Ne haber? Ne haber? Nasılsın yavrum? Çocuk. Bak böyle köpek olsun, canımı yesin. Hayvan kendiyle barışık ya. Buradan dönmem lazım. Buradan gitmem lazım. Trafik kuralları gereği. Şuradan döneyim mi? Döneyim hadi. Akdeniz Market. Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Sayımı var bu şokta. Elbet bir de aylardan ise bir başka.
Go on, you rider. On your bike.
Ağzıyla içmiyor ki. Ray ray ray. Rim ram ram. Ram. Nevşin Mengü'nün dediği gibi. Buraya gelen turistten ne bekliyorsun? Ray ray ram. Ray ray ram. İngilizler böyleymiş. Ben bilmiyordum yani. Yeni öğrendim şahsen. <laughs> İçip içip işer kusar. <laughs> Ama onu gördüm ya. Hakikaten doğru. Bir kere merkezdeyim bir de ha. Barbaros Caddesi'ne doğru gidiyorum. Adam bisiklet yolunun kenarında çiçeklere çıkarmış işiyor. Denize işeyen de ararsın. Var yani, her terleni var. Bam bam bam. Hadi bisiklet yoluna gireyim. İçmelerin sonuna gireyim. İçmelerin sonundan itibaren kıyı kıyı gidersem Martı Resort'u bulabilirim. <laughs> Akdeniz akşamları bir başka oluyor. Elle bir de aylardan Temmuz ise bir başka. Sahilde çık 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 insanlar çık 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 kol kola sıcak. Müzik yayın durmuş burada da belli. Coşmamak elle mi böyle bir akşamda, işte ben böyle bir akşamda aşık oldum. İşte ben böyle bir akşamda aşık oldum. Aşık oldum. Çık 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 çık. Aşık oldum. O ne be? Kuş mu? Ölmüş mü? Geçerim ya. Haydi dam. Çık. Çık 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 çık. Martı Resort nere? Nere şimdi Martı Resort? Bakayım Faros. Tamam, Faros'u biliyordum zaten. Saat 1'i 10 geçiyor lan bu arada. Ben eve varana kadar 2 olacak. Yatana kadar 2:30 olacak. Aman evde de olsam zaten geç uyuyorum. En azından tatmin seviyesi yüksek bir sürüş yaptım. Sunset Beach. Ibiza. 24'e ooo gençler Joga Bonito yapıyor. Flash futbolu. Koşun la koşun la koşun. Kontesmiş. Buraları.
Coco Beach burası hiç değil. Pierre burası da değil. Aha vallahi buldum. Burası mıymış Martı Beach ya? <laughs>
Sen nereden geldin tam olarak?
Ben nereden geldim?
Selamünaleyküm öncelikle hoş geldin abi.
Aleykümselam. Hoş buldum. Turunç yokuşundan geldim. Böyle. Tepeden indim geldim.
Vallahi tepeden bir de aşağı indi bu akşam.
He.
Benim ışığım yok.
300.
Benim ışığım olsa ben çıkardım vallahi.
Tabii ışıksız olmaz. Bak ben görsün beni araçlar diye.
Tabii ya.
Bunu da bir açık açık.
Kamera açık mı? <laughs>
Araçlar beni görsün diye bunu bir de giydim bugün.
Evet ya, doğru ya, yollarda riskli.
Vardı serseri birkaç tane yokuşu acayip çıkan arabayla. Lastik öttüre öttüre.
İşte çok serseri var bu aralar. Daha dün mü bizim çocuklar kaza yaptılar motorla, sarhoş birisi vurdu. Kız pert oldu.
Onların kazasını gördüm. Oradan geçtim ben o. İki tane ambulans geldi.
Gördün değil mi? Evet.
Dört tane çocuk sanki bilmiyorum da.
Evet, dört şey. İkisi sarhoş zaten. Tabii bizimkiler sarhoş değil. Bir erkek bir kız sarhoş değiller. Diğer karşı taraf sarhoş.
Nasıl karşı taraf? Aynı şeritte iki motor mu çarpıştı?
Yani bizimkiler Martı'nın bir savaş şişesine çıkarken oradan motorla sarhoşlar ikisi.
Of. Anladım.
Yine iki kız iki erkek yani. Karşı tarafta bir kız bir erkek, bizimkiler bir erkek, bir kız bir erkek.
İki motor çarpıştı.
Evet. O diğerleri tutuklandı ama.
Kask tutuklansana lan.
İşte tutuklandılar onlar.
Sarhoş kullandıkları için motoru.
Evet.
O ambulans önce benim yanımdan geçti. Siren çalmadı.
Hı.
Muhtemelen ağır yaralı değiller değil mi?
Kız kötü oldu. Kız duvara böyle gitmiş resmen. Anlatılanına göre yani. Kız kötü olmuştu. Kızı tam görmedim ben ama söylediler yani.
Ben geçtim. Olay yerinden geçtim de tam kaza anı orada değildim. Kaza sonrası oradaydım. Ben giderken ambulanslar çıkıyordu oradan.
Ben de haberim yok. Dün gece dediler bizim kaza yapmış dedim, acaba başkaları mı kaza yapmış orada diye düşündüm. Sonra baktım bugün gerçekleri söylediler. Bizim o ismi Emine, kızın ismi ya. Bir de kız da 2 gün sonra çıkış alıp başka bir otele anlaşma yapmış, bir de oraya gidecekti.
Çalışıyor. Kırık çıkık ameliyat.
Valla boğazına o şeylerden takmışlar. Hani o daha pert, kız daha pert olmuş.
Boyunluk.
Şu an lojmanda.
Sarhoş olan mı?
Kızı görmedim ben, yanına da gitmedim.
Eyvah. Ben onu dedim inşallah ameliyatlık kırıklık bir şey yoktur dedim de.
Ameliyatı yok. Çocuğun da bu dirsekleri hepsi kan içinde. Dikiş mikişle canı acıyor.
Şey yoksa ameliyatsız kurtulacaksa şanslılar. Çünkü onlarda hiçbir şey yoktur.
E tabii.
Dizlik, dirseklik, pantolon, bot. Varsa bir kask. Varsa o da.
O kas da yok.
Ah, Allah'a emanet.
Kask bilene yok hani.
Yani çünkü kasksız çok kötü bir şey. Kask olsa kızın kafası kurtulacak yani. Allah'tan beyin kanaması geçirmemiş.
Şanslılar şanslılar. İkisi de şanslı. Vuran da çıkan da.
Evet. Karşı tarafta sarhoş olunca tabii motorun üstünde bir de. Çok var ya bizim buralarda zaten. Arabada her şeyde.
16 yaşında bir çocuk bizim arkadaşın motoruna vurdu. Motorda annesiyle birlikte çocuk gidiyor 30 kilometre yolun kenarında. Geliyor 16 yaşındaki serseri vuruyor kaçıyor.
Ey. Bir de kaçıyor.
Kaçıyor Allah'tan o insanlar görüyor da durduruyor.
İhbar ediyorlar büyük ihtimalle.
Durduruyorlar. Çocuğun bir ay içerisinde yaptığı 3. kazaymış. 16 yaşında bak hesap et.
Bayağı. Çok sıkıntı çok. Hem de nasıl.
Saçmalık ya.
Bu hız ölçer değil mi abi? Yoksa?
Ha o kilometre saati. Ha bu arada şey bisiklet verebilirim ha.
Evet. Valla.
Ha dur.
Atayım ya. Bir daha gideyim. Şunu sürmeyi çok istiyorum.
Tamam. Vitesini ayarlayayım. Sana sert gelmesin.
Yo ben zaten sertte sürüyorum aslında da.
Pedal ufak ama. O pedal hakkında tüyo vereceğim sana. Hemen şunun vitesini düşüreyim.
Hmm.
Geleyim.
Evet, tekerleklerden bayağı ince galiba. Evet.
Şimdi bisikletin üstündeyken pedala çok fazla kuvvet uygulama neden?
Şunlara bak, şunlara bak.
Pedal ufak.
Evet doğru.
Şöyle döner. Dönünce ayak boşa gider.
Ayak boşa gidiyor.
Bir kere ben öyle çok kötü düştüm. Gaza geldim. Basayım dedim pedala. Normal ayakkabıyla ama.
Evet. Bismillah.
Şunlar fren.
Evet şunlar fren.
Şu da vites. Burada iki tane var.
Hmm.
Vitesi attırmadan dümdüz gidip gelip hakimiyet deneyebilirsin. Bizim oğlan iyi sürüyor gene ya. Benden iyi sürüyor. Adam çatır çatır sürüyor maşallah. Bu da onun emektar. Hala oynuyor mu arka tekeri? Oynuyor vallahi. <laughs>
Herkeste sıkıntı var ya. Bu bizim motor değil.
Rüzgar vardı hafif dedi.
Valla baya güzel ama ya sürüşü var ya.
Keyiflidir, farklıdır. Alışınca nasıl?
Bunun şeysi yok ama. İndirecek.
Ayaklık yok onu. Şöyle ağaca dayarım ben onu.
Baya iyi ama. Dikkat indirek düşmesin. Evet. Çok iyi gidiyor. Allah kaza bela vermesin abi.
Amin amin inşallah.
Sen oturalım ya vallahi. İki gündür bilmiyorum, bugün bir bindim. Her yere gittim arabaya.
<laughs>
Nemle çıkmam oradan bir oldu zaten. Yunus Profesöründen bir geçiyorum. Hem de nasıl.
Sahilde mi? <laughs> Demiyorlar hemşerim nereye?
Hmm. Hiç söylemiyorlar. Geçen hem hepsini tanıyorum zaten.
He.
Geçen sene şey oldu ya. Görüştüm onlarla. Cevap durdurdular.
Geç.
Kimlik kimlik sor sor. Üst araması yap.
Allah.
En sonunda yüzlerinden dolayı çıkardım beni.
Hmm, anladım. Valla beni bir kere nerede durdurdular biliyor musun? Tunç Yokuşu'nun tepesinde. Tepesinde ya. Jandarma durdurdu. Orayı 55. kere çıktım ben bugün. 55 kere çıktım.
Oo, 55.
45. tırmanışta falan. 2-3 ay önce.
Şu yukarı değil mi?
Ha, en tepede.
Orada tepe ben geçen sezon mu evvel sezon ben çıktım ama. Yani yolun bir yarısına da gittim.
Çıkılır da sıcakta çıkılmaz orası ya.
Yok. Akşamdı tabii, benim ışığım çok en az 1,5 metre vuruyor. 1,5 metre. 2 metre de vuruyor yani ışık. Çok güçlü bir de.
Ha ha ha. Işık.
Ahmet o ışık çalındı işte. Çalınmasaydı şu an buradaydı. Buradan bir vursam var ya ta ileri kadar gözlerini hepsini gözüne alırdı.
Doğru deliydi. Ben de bir ışık buldum. 2000 lira ama henüz alamadım.
<laughs> Ben bir dahaki maaşımda alacağım ya.
Işık.
Evet.
Doğru, ışıksız olmaz.
O aldığım ışıktan alacağım. Lazım. Arka almayacağım. Sadece öne alacağım.
Valla ben bir tane beğendim. Sana istiyorsan linkini atarım ama aynı seninki gibi güç bankası görevini görüyor.
Yüksek. Dur benimki bu.
1500 lümen ama 2000 lira. Arka ışık da var sanki.
Belki 2,5 büyük ihtimal. Daha güçlü.
Ha, doğrudur.
Burada olması lazım da.
Allah.
Güzel, ne yapıyorsun? İyi reis, sen ne yaptın? Acayip.
Oba.
Buradan sola.
Sol, tamam.
Normalde diğer taraftı da. Yollar bozuk ya.
Ha, doğru.
Yollar bozuk olunca bize ben de korkuyorum oradan gitmeye. Arka teker daha çok hasar görürse olduğum şeyde konumda kalacağım.
Tabii.
İkisi aynı anda ses veriyor. Buradan sağa gidelim.
Aha. Tam burada oldu ha kaza. Hemen hemen.
Evet, burada diyor zaten.
Allah'ım yarabbim ya.
Ama kötü olmuş ya. Kız bariyere direkt şey olmuş yani gitmiş.
Savrulmuş.
Evet. Çok kötü bir durum ya. Ben şimdi onu göz önünde bulunduramıyorum. Yani ben de motoru alacağım 1,5 milyona Kawasaki binlik yani.
Hı hı.
ZX-10 Arat. En büyüğünü alacağım, en şey olanı.
Hı hı.
Sıfır bayiden. Tabii ben bu kazaları duyunca bir yandan kendim de korkuyorum. Acaba ben de başkasını vuracak mıyım? Veya başkası gelip olduğum konumdan çıkarken vuracak mı diye o korku yani hissediyorum.
Ya motosiklet eğitmeni bir adam var. Zafer Akçay diye.
Evet.
Gece mecbur kalmadıkça sürüşe çıkmayın diyor motorculara.
Doğru, altın adam mı ne diyorlar?
Altın elbiseli adam.
Altın elbiseli adam.
O da vefat etti kazada.
Evet ya, vallahi çok üzüldüm o adama ya. İyi bir adamdı bir de.
Tabii canım.
Anlatıyordu motora binerken böyleyken böyle diyordu. Videoları izliyorum ara sıra. Buranın yolu güzel. Buradan ona da yol güzel. Orada bir asfalt düz şey var. Çok güzel gidiyor orada.
Buralara girdim ben ya daha önceden.
Geldin değil mi abi buralara?
Biliyorum az çok.
Burada zaten tekerci bu tekerlek benim kaç tane bisikletim tekerlek orada patlamıştı.
Eskiden içmeleri keşfetmek için buralara girip çıkıyordum ben hep.
Bak bu yol ne kadar güzel. Aynen güzel ama.
Ama sabah mesainin 9'da başlamasaydı şey yapardı biraz. Var lan işte. Mesai var ya. Git.
Ben eve gidip uyuyana kadar 3. 4,5 saat.
Hadi yavaş yavaş gidiyorsun. Bura bizim Martı'nın misafir gezisi.
Ha, burayı biliyorum. Hep önden geçiyordum.
Ana yoldan hiç gittin mi abi?
Tabii canım.
Ben bir sefer mi? Bir sefer falan gittim ya. Çok bozuk ya bazı yollar.
Zaten tabii dikkat edeceksin. Ben yolu az çok bildiğim için sıkıntı yok. Ben buradan geldim.
Ben de ezberledim. Birkaç sefer çukurlara girdim. Kaza yapacaklar.
Var var. Dikkatli olmakta fayda var. Ben gündüz gece çok geçtiğimden artık ezberledim gibi bir şey burayı.
Evet. Valla ben Marmaris tümünü ezberledim. Hiçbir yere bırakmadım. İçi içerisinde bir de. İlk geldim sen dedim ben kaymayıp olurum. Bilmiyordum buraları. Sonra yeni sigara alınca tabii insan alışıyor. Git gel git gel yapar yapar aynı yoldan. O sokaklar bile ezberlemişim.
Sen bisikleti buraya bırakıp lojmana yürüyeceksin o zaman.
Hı hı. Buradan içeri gireceğim.
He.
Daha buradan bir iki dakika aşağı gideceğim. Bisikletin park alanı var. Oraya çıkacağım. Ondan sonra yürüyerek çıkacağım. Yürüyerek gideceğim.
Anladım. İyiymiş. Güzel.
Evet ya Martı Resort, Marinas. İstersen sen fazla tutmayayım abi ya.
Ben buradan böyle zaten kıyı şeridine girerim sahilden. Yavaş yavaş giderim geze geze.
Evet. Bir emrin isteğin var mı?
Yok be, keyfin yerinde olsun yeter.
Kendine çok iyi bak. Dikkat et abi.
Tamam, dikkat dikkat süreceğim şimdi. <laughs> Hadi hayırlı gecelerin olsun. İyi istirahatler.
Hayırlı geceler. Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Hadi görüşürüz. Allah. Resul'den ayrıldık. Kıyı şeridine girelim. Kıyım kıyım gidelim. It's my life. İsmail. Dünkü kaza kötü olmuş ya. İki tane motorlu, ikisinin de arkasında kız var. Sürücüler erkek benim anladığım. Kasksız takılma durumları da var. Yola aniden çıkanlar sarhoş. Benim anladığım gene. Onlar aniden çıkınca öbürleri de ne manevra ne fren yapamıyorlar. İki motor artık kafa kafaya mı girdi? Yandan mı vurdu?
Doğruysa kazaya karışan bir yerde tırnak içerisinde sebebiyet veren motorcu sarhoş olduğu için tutukluymuş. Kıymeti yok ki. Kaza olduktan sonra It's my life. It's my life. It's my life. Kopecik uyuyor mu lan? Ortalama hızım bayağı düşmüştür. <laughs> Olsun düşsün. Nabız ekranındaymışım. Aa, 17.6. Çok müthiş de düşmemiş. Vay. Ay ışığı denize vurunca başka oluyor be.
Kedi mi onlar? Aferin, kaçın. Saat 2'ye 11 geçiyor be. Hiç fotoğraf çekmedim bugün. Aman. Aa, çektim çektim. Zirvede. Yıldız izleri fotoğrafı çektim. It's my life. It's my life. It's my life. O ne lan? Tenis arabası mı? It's my life. İsmail. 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 Hayret. Bugün ışıklı değil kapı. Çakarlı ışıklı değil yani.
İsmail. Ne yapaysınız? Oo, hortum sıkıntı. Koca hortum. Hayırlı geceler. Dayım sulayı. İyiymiş. Böyle ayın karşısında zaten başka ne yapılır?